Merhaba sayın seyirciler. Bu videomda size uygun fiyatlı fiyat performans ürünlerini tanıtacağım. Bu ürünler YouTube'dur veya canlı yayın yapmak için kullanılabilecek güzel ürünlerden bir tanesi. İlk ürünümüz altta kamerada görüldüğü üzere yaka mikrofonumuz. Bu yaka mikrofonumuz Jopus markasına ait. Yaklaşık piyasada 60-70 TL bulabileceğiniz çok pratik bir ürün. İlk olarak görüldüğü üzere dışarıyı sarsmayan, dışarıya yansımayan bir ses kalitesi var. 3 metre gibi bir uzunluğa sahip, kablo uzunluğuna sahip ve artı 3,5 milimetre kulaklık jack girişine sahip olan bütün cep telefonu modelleriyle uyumlu olabilmekte. Eğer cep telefonunuzu yaka mikrofonu taktığınız halde hala çalışmıyorsa yazılımsal veya donanımsal olarak desteklemiyor olabilir. Bunu da engelleyebilmenin yolu Open Camera uygulamasını indirip Open Camera uygulamasındaki ses giriş çıkışını harici mikrofon olarak seçtiğiniz zaman bu sorunu da bu şekilde aşmış oluyorsunuz. Ürün tamamen bir fiyat performans ürünü. Özellikle YouTube için veya video çekmek için veya canlı yayın yapmak için çok güzel bir ürün. Bunu sizlere tavsiye ediyorum. Fiyat performans ürünü olarak gayet hem cebi sarsmayacak hem de günü kurtarabilecek türden güzel bir ürün ki şu an zaten bu mikrofonla bu çekimi gerçekleştiriyorum. Onun da yanında bir diğer tanıtmam gereken bir ürün daha var. O ürün de yine Jopus markasına ait bir öz çekim sopası. Bu öz çekim sopası hem uzaktan kumandalı hem de telefonunuzda Bluetooth'la bağlanarak hem fotoğraflar çekmenizi sağlıyor hem de sarsıntısız bir şekilde video çekmenizi sağlayarak gayet güzel, etkili ve istediğiniz şekildeki çekimleri yapmanızı sağlıyor. Özellikle video çekimlerinde sarsıntıyı engelleyen, özellikle sarsıntının vermiş olduğu bozuklukları engelleyen bir ürün. Yine bu da bir fiyat performans ürünü. Piyasada yaklaşık olarak 140, 150 veya 160 TL civarında bulabileceğiniz bu üründe yine Jopus'un tercih edilebilecek güzel ürünlerinden bir tanesi. Ürüne baktığımız zaman bu şekilde açılıyor. Şuradaki kolçaklarını açtığınız zaman telefonu buraya şey yapıp şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda 3 tane ayağa sahip ve bu ayaklar Özellikle düz alanlarda veya işte çekim yapmayı düşündüğünüz alanlarda bu şekilde görüldüğü üzere durabiliyor. Burada da kumandası bulunmakta ve bu kumanda da Bluetooth'la çalışıyor ve bu kumanda da pille çalışıyor. Alkalin pilli. Bu üründe yine YouTube çekimlerinde, fotoğraf çekimlerinde işinize yarayabilecek harika ürünlerden bir tanesi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.